Fason Radyo.
Merhaba. Fason Radyo'dasınız, ben Bilgin. Bugün yine Amerika gündemine göz atıyoruz. Tarih yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi beş. Bakalım Amerika'nın gündeminde neler var? Başkan Donald Trump İngiltere ile yeni bir ticaret anlaşmasını duyurmaya hazırlanıyor. Perşembe günü açıklanması beklenen bu anlaşma, Amerika'nın son yıllarda ticaret ilişkilerinde attığı büyük adımlardan biri olabilir. Ancak detaylar henüz netleşmiş değil. Anlaşmanın Başkan Trump'ın daha önce birçok ülkeye uyguladığı yüksek tarifelerin gölgesinde olacağı düşünülüyor. Bu, Amerika için yeni bir ticaret döneminin başlangıcı olabilir. Orta Doğu'ya dönelim. İsrail'in Batı Şeria'da başlattığı yeni askeri operasyon, gerilimi daha da artırmış durumda. On binlerce Filistinli bölgeden ayrılmak zorunda kaldı ve operasyonların bazı bölgelerde ilhak hazırlığı olarak görüldüğü belirtiliyor. Bu gelişme hem bölgesel hem de uluslararası alanda endişe yaratmaya devam ediyor. Sırada Vatikan'dan gelişmeler var. Papa Francis'in yerine geçecek yeni dini lideri seçmek için bir araya gelen yüz otuz üç Kardinal Sistine Şapeli'nde toplantılarını sürdürüyor. Bu seçim yalnızca Katolik Kilisesi'nin geleceğini değil, aynı zamanda dünya siyasetindeki dengeleri de etkileme potansiyeline sahip. New York Times'ın haberine göre Trump yönetimi, Ulusal Parklar Servisi'ne yapılan yaklaşık yirmi altı milyon dolarlık fon kesintisini değerlendirmeye aldı. Elon Musk'ın Verimlilik Departmanı olarak adlandırılan birim tarafından hazırlanan bu liste, Amerika'nın kamu arazilerine yatırımını ciddi şekilde etkileyebilir. Columbia Üniversitesi'nde yaşanan olaylarla devam edelim. Pro-Palestinyalı protestocular tarafından işgal edilen Butler Kütüphanesi'ne New York Polis Teşkilatı müdahale etti. İsrail'in Gazze şeridini ele geçirme planlarına karşı düzenlenen bu gösteriler, Amerika'daki üniversite kampüslerinde artan siyasi hareketliliğin son örneklerinden biri. Ve son olarak Amerika'nın Ukrayna politikasına kısaca değinelim. Başkan Yardımcısı J D Vance'in son açıklamalarına göre Rusya ile yürütülen ateşkes müzakereleri bir çıkmaza girmiş durumda. Moskova'nın taleplerini aşırı olarak nitelendiren Vance, iki ülke arasında direkt görüşme sağlanamazsa bu süreçten vazgeçilebileceğini belirtti. Başkan Trump ise bu konuda olabilir demekle yetindi. Fason Radyo'da Amerika gündemini aktardım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere, ben Bilgin. Hoşça kalın.
Fason Radyo.